Ben Leman 7. bölümde neler olacak? Leman ve Şahika arasında neler yaşanacak? Tüm soruların cevaplanacağı detaylı analiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sizler de dizimizi seviyorsanız ve dizimiz senelerce devam etsin diyorsanız aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız videomuz başlıyor. Son bölümde karakterler arasında gerilim tırmanıyor. Özellikle Leman'ın hem çevresiyle hem de kendi geçmişiyle yüzleşmeye başladığını görüyoruz. Ayrıca son bölümde doğum günü sahnesi ve bir artık sahne bende ifadesi dikkat çekiyor. Bu Leman'ın kontrolü yeniden ele alma niyetini işaret ediyordur. Leman geçmişin gölgesinden tamamen çıkmak için büyük bir adım atabilir. Şahika ile yaşadığı yüzleşme Leman'ın gerçek duygularını açığa çıkaracak ve onun duruşunu değiştirecek bir kırılma noktası olacaktır. Şahika tarafında ise karşı hamle geliyor gibi. Leman'ı köşeye sıkıştırmak için geçmişten gelen ya da saklanan bir bilgiyi kullanabilir. Bu hamle Şahika Leman ekseninde yeni bir güç dengesi oluşturacaktır. Doğum günü sahnesi son bölümde dikkat çekti. Burada karakterler arasında görünmez ipler kopabilir. Leman belki de bu doğum gününde bir duygu patlaması yaşar ya da bir itirafta bulunur. Bu sahneyle birlikte artık dizimizde artık sahne bende mesajını net şekilde verecektir. Dizimizde yan karakterler de devrede. Leman'ın çevresindeki kişiler, özellikle aile, dost ya da iş ortakları bu değişim sürecine tepki verecek. Kimin yanında olduğu, kimin karşısında durduğu belli olacak. Bu dinamikler 7. bölümde öne çıkacak. Yani arkadaşlar 7. bölümde bizi güç mücadeleleri, gerçeklerin ortaya çıkışı ve yeni başlangıçlar bekliyor olabilir. Leman kontrolü nihayet ele alabilir mi? Şahika'nın oyununu bozabilecek mi? Sizce son bölümde geçen sahneler doğru mu? Yorumlara tahminlerinizi bırakmayı unutmayınız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.